Şimdi okuduğum hikayeyi anlatacağım. Bir gün bir köyde yaşayan oduncu varmış. Her gün sabah akşam demeden ormana gidip odun kesiyormuş. Ama bu kazan, odundan kazandığı para yetmiyormuş. Evini geçindirmeye yetmiyormuş. O, sonra bir gün gene sabah sabah odunları kesmeye gitmek için ormana gitmiş. Ormana gittiğinde bir ses duymuş ama aldırış etmemiş. Sonradan bir çığlık duymuş. Çığlık duyduktan sonra gitmiş bakmış, orada dünyalar güzeli bir kadın var. O kadını kurtarmış. Kadını kurtardıktan sonra kadın kadın demiş ki şu ağacın altındaki paraları al, al götür demiş. Adam da demiş ki neden? Neden? Kadın da kadın da sen gece gündüz demeden çalışıyorsun. Bu senin emeğinin karşılığı demiş. Karşılığını aldıktan sonra eve gitmiş. Eve gittiğinde eşi bunu e, görüp sevinmiş ama hala inanamamış. Köydeki dışarı çıktığında köydeki komşular hep soruyormuş. Nereden bu buldu, buldun bu parayı demiş. Sonra da ormanda talih buldum demiş. Bunu da bir adam bir adam duymuş duymuş. O da ormana gidip talip aramaya başlamış. Bir tane çirkin kadın çıkmış. Çirkin kadına demiş ki sen benim talibim olamazsın demiş. Sonra kadın da demiş ki senin çalıştığın emeğin karşılığı yok demiş. O yüzden senin talibin benim demiş.